Selam dostlar. Şu anda öyle sıkıntılı bir zamanların zamanın içerisindeyim ki konuşamıyorum. Saat gece artık kaç olmuş? Üç buçuk falan. üç kırk altıymış saat. Saat dokuzdan beri başımızda bir sıkıntı vardı. Onunla uğraşıyordum. Sıkıntı şu ki aracın jantında bir problem var. Hatta jantında sadece değil. Olan problemden dolayı jantında bir sıkıntı var. Bijon yuvalarını falan genişletmiş bütün o mekanizması var aracın. Bir tane bijonu kırmış. Kendi kendine yolda giderken. Araç bende değildi zaten. Bir şoför kullanıyor arabayı. Yani çekicilere bakıyorum. yedi yirmi dört çalışan lastikçilere, Krone'ye, Krone'nin acil yardım servisine, hizmetine. Aa, bu ne lan? Çok gözümü aldı ya. Işığı açtım da. Yani böyle bir sıkıntı var. Aradım ya şey yapmıyorlar. Gelmiyorlar. Çok diyor uzun sürer diyor. Ya yedi yirmi dört bakan internete yazmış, reklamını yapmış ama tırt. Bir bakmaya sadece altı yüz ile sekiz yüz euro arası para istiyorlar. Araç Regensburg'da. Ben de kalktım Regensburg'a iki buçuk saat falan bir yolum vardı. Zaten saat bire bir buçuğa kadar bununla uğraştım. Bulamayınca ben de yola çıktım. Keşke de daha erken çıksaydım ama bilmiyorum, hayırlısı böyleymiş. Ya o şekilde yola gelemez. Yapılması lazım ama bir, bir şeyler deneyeceğim bakayım. Yükler de var üstünde çünkü yüklerde de ceza yiyebilirim, sıkıntı yaşayabilirim. Dorse benim başıma çok olay açtı. Çok sıkıntılar yaşadım Dorse ile alakalı. Olabiliyor, yapacak bir şey yok. Problem, büyük problem yani. Şaka bir yana. Hani orada yapılsa, hatta resimleri de falan varsa buradan atabilirim resimlerini. Belki koyarız. Büyük ihtimalle koyarız resimlerini. Tekerin ne hale geldiğini yani. Onun yapılması lazım. İçindeki mekanizmasının değişmesi gerekiyor. Ona da bir sürü para istiyorlar. Gelip bakması ayrı para. sekiz yüz minimum o parça bin euro. Ondan sonra çekme parası o da bir beş yüz vardır. iki bin üç yüz. Ondan sonra saatlik ücreti, ücreti çalışması yanı sıra bijonlarıydı, o suydu, bu suydu falan. Yani rahat üç bin euro para arkadaşlar. Bir tane teker üç bin euro. Bu işlemlerin yapılması yani. O yüzden ben de kendimce belki sizin de tahmin ettiğiniz bir yöntemle çözmeye çalışacağım. Umarım çözebilirim. Bana şans dileyin. <laughs> Belki de şu anda biraz sonra ilerlettiğiniz zaman ben belki lastikle uğraşıyorum. Ondan sonra belki de yapmışım. İnşallah. Güzel enerjilerinizi bekliyorum. <laughs> Evrene güzel enerji yayalım ki halledelim işi. İnşallah üstesinden gelirim. Sadece üç bin euroda kalmıyor.
İşin kötü bir yanı var. Araçta üç tane yük var. Bir tane de yükleme aldım. Öbür haftaya da yüklemelerim hazır. Yani bilmiyorum ya. Gerçekten anlam veremedim. Hakikaten anlam veremedim. Yine de Rabbime şükürler olsun. Hamdolsun. Öfkelenmemeye çalışıyorum. Durumlara sinirlenmemeye çalışıyorum. Bazen elimde olmuyor. Çok sinirleniyorum ama yani bilmiyorum. Her şey Rabbimden. İnşallah çözebilirim. Yani o kadar içten istiyorum ki. Çünkü büyük sıkıntı. Ya benim gibi yeni firmalar, daha yeni bir şey bir yerlerde tutunmaya çalışan firmaların bu tarz aksiliklerle uğraşması gerçekten e, altından kalkılabilir değil. Ki şu aşamada daha yeni hem tıra çekicinin bakımı falan Instagram'da story atmış. Servisi, ağır servis bakımı, muayenesi falanı filanı bunlarla uğraştık. Dorse'nin de şimdi dört tane teker alındı. O kadar çok masraf yaptım ki. <laughs> Yani anlatamam size ya. Anlatamam. İnanın bu dorse gibi daha iyisini belki alırdım yani yaptığım masraf. Direkt peşin alırdım yani. İşte çırpınıyoruz ama emek vermeden de olmuyor. Gidişat nasıl diyorsanız fena değil. Şöyle böyle şükürler olsun diyelim. Ağlamak yok. Ama benim yerimde bir başkası olsaydı bırakmıştı, bunu da söyleyeyim. Ben mücadeleye devam ediyorum. Belki kazanırım. Belki mücadeleyi yarıda bırakır. Öylesi daha hayırlı olur. Belki de bilmiyorum. İşte böyle dostlar. Doğru düzgün pek video da çekemedim sizlere. Bu zaman zarfında aynaya vurdular falan. Öyle gidiyoruz bakalım. Allah büyüktür. Neyse. Orada görüşürüz. İnşallah halledebiliriz. Üstesinden geliriz. Sıkıntısız, kazasız, belasız bir şekilde getirebiliriz. Diyorum. Allah'a emanet. Arkadaşlar şimdi size bahsetmiştim yolda. Bunu halletmeye çalışıyoruz. İnşallah olur. Körüğün havasını önce körüğün işte tekerin altına takoz koydum. Körüğün havasını körledim. Tekeri yukarı kaldıracağım yani. Bununla bir bağlantımız olmayacak. İlk e, bunu koyduktan sonra takozu dorseyi aşağıya bastım. En son işlem bittikten sonra dorsenin havasını normale getireceğiz. Bayağı da uğraşıyoruz. Bir saat oldu mu?
Bir buçuk saat oldu.
He? Saat kaç şu an?
Saat sabahın beş çeyrek geçiyor.
Yapma ya, çok geç kalmışız.
sıfır beş on dört.
on beş dakikamız var. on beş dakika sonra çıkarsak sekiz buçukta adresteyiz. Şimdi göstereceğim ne yaptığımı. Şunu da bir bağlayayım. Sen neler yaşadın?
Ben e, Nürnberg'den yola çıktım akşam yedi on beş gibi. Yaklaşık bir yüz otuz kilometre geldim normal halde. Sonra sanki böyle lastiğin arasında bir taş, ufak bir taş gelmiş gibi böyle ses yapmaya başladı. Gittikçe çoğaldı. Önce yükün durumundan şüphelendim. Ön tarafta çamurluk falan kontrol yapmak için durdum burada. Sonra gördüm ki durum böyle. Bijonlar, saplamalar fazla sıkılmamış. Zamanla vura vura arabanın kalkışında, virajlarda, girişlerden dolayı.
Bu teker değişmişti arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Tekeri değiştirmiştim. Almanya'da başıma bir şey gelmişti.
Gevşek olmasından dolayı boşluk bulunca oynama yaptığı için
Ya da Radlage eskidi işte.
Bunun içindeki şu şeyi eskidi.
Sök. Ratla e, tekerlek bilyesi de kilitlemiş olabilir diye şüpheleniyoruz.
Eğer tekerin havası olsa şey e, pardon tekerlekten olsa aslında sıkılmadan olsa daha bu kadar geç süre yapmazdı. Bence bunun olayı eskidi. Bilyalar eskidi. Ha, bu bence daha yapmaz. Bir deneyelim mi artık? Göstereyim ne işlem yaptım. Az kaldı. Şimdi normal haline getiriyorum.
Evet, ses gelmiyor oradan.
Bunlardan geliyor. Ama bu körük, bu kökük, işte bu körük şey sönük.
Ama hava bak bastı körüğe. Kaldır, kaldırdı onu.
Aha. Diğerleri tamam gibi. Bir iyice bir havası da olsun.
Öbür tarafın körüğüne bakalım mı?
Havalar da öbür tarafta bir işimiz yok.
Yok.
Normalde orayı da yapmamız gerekir aslında. Yani yapabiliriz. Bu tarafa dokunmadım zaten.
Halatı kontrol edecek. Sert mi?
Sert sert.
Deneyeyim ben ileri doğru.
Hadi bismillah diyelim biraz. Al geriye doğru. Dur dur dur. Gidiyor mu? Bir dakika dur. Fren hortumunu mu sıktık acaba? Dur bakalım. Ha şeyden dolayı ya. Dur dur. Dorsenin ikisi çekili. Bekle, önünde araba var. Araba var. Geriye şimdi gel, gelecek. Dur. Körük kalkmadı ya. Arkadaşlar çözdük olayı. Bize yardımcı olan abinin adı neydi?
Erkan abi.
Erkan abi. Erkan abi bize çok yardım etti. Şunu bir gösterelim. Körüğü kaldırdık arkadaşlar. Kemeri yanlış yerden atmışım, olmamış. Biraz uzağa attım diye o tarafa doğru çektirmiş. Şimdi şöyle attım kemeri. Şu an bir problem yok. Şu an kaldırdık burayı. Sıkıntı yok. Şimdi yola devam edeceğiz. Kartımızı takalım. Ya Allah bismillah. Önemli olan arabayı buradan kurtarmaktı. Çok şükür ya Rabbi. Neyse arkadaşlar. Yolda görüşürüz.
Olmadı.
Sağdan girsen, dön gel sağdan gir. Sağdan gir, sağdan. Gel, yaptır, gel gel. Hiç ke- kesme, gel. Direksiyonu düz yap, düz. Direksiyonu düz yap. Heh, öyle çık. Çık çık.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün günlerden pazartesi, yola çıktım sabah. Sabah dörtte kalktım. Şu anda saat beş on altı. Yaklaşık on dakika önce hareket ettim bulunduğum bölgeden. Hava çok soğuk. Eksi üç derece gösteriyor araba. Ama telefondaki derece eksi beşlerde falan. Sabah kendi aracıma geldiğimde aracın camlarının buz tuttuğunu gördüm. Temizleyici de unutmuşum. Buz temizleyicisini. O yüzden benim ufaklığın kumda oynadığı bir kürek vardı. Onun, onun kenarıyla yavaşça camlarımı, camlarımın, camlarımda oluşan buzları çözmeye başladım. Zaten gideceğim mesafe yaklaşık olarak iki yüz üç yüz metre bir şeydi. O yüzden pek bir sorun yaşamadım. Sadece göreceğim tarafı yapıp hareket ettim. Normalde tabii öyle çıkmanızı önermiyoruz. Sisli havalarda böyle buzlanmalar falan oluyor. Soğuk kış günlerinde. Avusturya'da kaçınılmaz o. Neyse. Bu yükümü ne var? Boş şişe var. Bira şişeleri var. Bunları cuma günü yüklemiştim. Bira şişesi olduğunu bilmiyordum. Gittiğimde yani şişe bir şişe olacaktı ama bira şişesi mi başka bir şeyin şişesi mi bilmiyorum. Ee, gittim. Türk dayılar vardı. Onlar hatta yüklediler. Onlar o kısmı, o bölüme bakıyorlarmış.
Boşları götürüyorum yerine. Dolusunu yükleyip tekrar geri getireceğim. Bugünkü küçük turum bu şekilde. Ondan sonra tabii Almanya seferi olacak. Buralardaki işleri ben yapmaya çalışıyorum. Bir arkadaşımız bize yardım ediyor. Bu aralar biraz işlerim var Avusturya içerisinde. O yüzden ufak bir desteğe ihtiyacım oldu. O şekilde dönüşümlü çalışıyoruz. Videoları çekemedik bu aralar, biliyorum. Demiştiniz nerede videolar falan. Zaman olmuyor. Zaten bir ara bir Türkiye'ye gidip geldim. Türkiye'de Ford Trucks'ın yeni ürün gamlarını tanıttık. Ondan sonra da zaten kendi işlerime biraz odaklandım. Biraz yoğun geçiyor arkadaşlar. Geçen başımıza gelen olayı biliyorsunuz zaten. Bayağı bir masraf yaptım durumlara ama tabii daha kötüsü olabilirdi. Allah beterinden saklasın diyelim. Teker fırlayabilirdi. O zaman daha kötü olurdu. Öyle olmasını istemezdim. Bunun sebebini tam olarak anlayamadım yani. Ta lastik değişeli üç ay, üç ay önce değişti yani bir tane lastik. Onun sıkılmamasıyla mı bir alakalı bir şey. Ama şimdi gel gö gel gelelim şöyle de bir durum var. Arka sağ tarafta bir lastik de öyle bir sıkıntı yaşadı yani. Vidaları gevşek de sağ taraftaki lastiğin. Bunun sebebini anlayamadım. Biri gelip bizim vidaları mı gevşetti? Bize bir komplo mu kurdu? Ne yaptı? <laughs> Anlamadım. Yani durduk yere ya hiç olmayacak şekilde şeyler yaşadık. Sebebini anlayamadım. Ama üstesinden geldik. Bundan sonra tabii kontrol etmek lazım. Hafta sonu çıkıldığı zaman. Ben aracın üzerinde değildim. Tamam, anladık seni de ya. Şöyle bir video çekmeye çalışıyoruz.
Aracın üzerinde ben değildim. Ben yoktum. Ondan sonra böyle bir, tabii böyle bir şey başımıza geldi. Dedik ya ne yapacağız, ne edeceğiz? Yol yardımlara baktık. Dünyanın parasını istiyorlar. Bir gelip bakmaya sadece sekiz yüz euro para istiyorlar. Dedim ki ya bunu yapana kadar kendim giderim. Ondan sonra kendim bu durumu çözerim dedim. Nitekim de öyle oldu. Gittim. Kendi işimi kendim hallettim. Buraya kadar getirdim. Yine masraf yaptık mı? Yaptık. Zaten bu ay tırların servisi, bakımı, osu busu, Dorse'nin muayenesi var. Dorse'nin muayeneden geçmesi lazım. Onun için ekstra masraflar var. dokuz on bin euroyu buldu diyebilirim yaptığım masraflar. Ama tabii gerekli masraflar. Kullanıyoruz sonuçta. Seneden seneye böyle masraflar yapılmalı. Yapılıyor. Yolda bir sıkıntı yaşa- yaşamak istemem. Ne olursa olsun. Şimdi bu malı Passau sınırına, yani Suben diye anlarsınız büyük ihtimalle. Ha, o gün de bize şeydeydik. Ee, şimdi ben aksı şasiye hiç bağlamamıştım. Hayatımda ilk defa o gün yaptım. Ama daha önce körükle ilgili başıma körüğün patladığı, lastiğin patladı falan. Hani bunları ben tamirini yaptım. Dorsenin altına girmişliğimiz var tamire yani. O yüzden hani elimiz kırık olduğu için bu konuda e, mantığı, sistemi biliyorum. Nasıl, ne yapmam gerektiğini. O şekilde bir aksiyon aldım. Ama aksiyon alırken de tam şimdi kemerle hangi aksı, ne, ne tarafa yakın, ne şekilde bağlamak lazım? Ortaya mı bağlayacaksın? Lastiğe yakın kısmına mı bağlayacaksın? Ben bir kere yaptım, ortaya bağladım. Ondan sonra ortaya bağlayınca olmadı. Aks kalkmadı. Ondan sonra sıkıntılı tekerini o tarafa bağladım. Çok yakın bir yerine bağladım yani. Ondan sonra oldu. Hatta iki, iki tekeri birden kaldırdı yani. Artık nasıl bağladıysam kemerle. Bir tane kemer yeterli oldu bağlamak için. Öyle oldu arkadaşlar. Durumlar, mevzular böyle oldu. O, o arada da tabii e, böyle yolda şey var bilirsiniz. Sohbet muhabbet hattı var. Bizim Türk tırcılarının. Ben arada oraya katılıyorum. İşte buradan geçerken e, bilgiler falan oluyor. Hani yolda bir sıkıntı olabilir. İşte bir kaza var. Uyarıyorlar hani insanlar birbirlerine. Ben öyle söyleyeyim de siz anlayın.
O şekilde oradan bir yardım istedik. Bir tane abi sağ olsun bize ya. Çok vallahi izliyorsa buradan helal olsun. Bize çok yardım oldu sağ olsun. Dedi ki şöyle yapın, şöyle yapın gençler. Şu şekilde olsun. Biz de onun talimatlarına uyup dorsenin altındaydım. Hemen onun dediği gibi yaptım. İşi hallettim. Aksı kaldırdık. Çok iyi oldu. Ondan sonra devam ettik. Tabii o gün tır gelmeseydi yüklerden ceza yiyecektik. Bayağı sıkıntı olacaktı. Problem yaşayacaktık. Neler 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 yani anlatamam. Onu da hiçbir firma sahibi yaşamak istemezdi. Benim başıma gelebilecek aslında en kötü senaryolardan birisiydi o gece. Allah'tan ki şükürler olsun tereyağından kıl çeker gibi sonradan çözüldü işler. Yani benim gitmemle oraya, ta ben atladım buradan iki buçuk saat Regensburg'a gittim. Gecenin bir bin yarısı yani. Saat iki miydi? İki buçuk muydu? Çıktığımda. O gün hiç uyumadım zaten. Bilyaları değiştirdik. Size göstereceğim onları. Bir hava aydınlansın, neler yapıldı, ne işlemler yapıldı. Zaten bu videonun konusu da bu. Hani hangi işlemleri yaptık? Neler yaptık? Neler kaça geldi? Kaça değiştirdik? Bunlardan bahsedeceğim. Ki biz tabii burada biraz pahalıya, biraz değil bayağı pahalıya değiştirdik. Türkiye'de olmuş olsa bu işler bu kadar pahalıya yapılmaz. Belki tamiratı bile olurdu. O jantı tutan tırnaklar var. Bilyanın göbeğinde. O tırnaklardan kırıklar vardı. Falan falan. İşte göstereceğiz. Anlatacağım size neler olduğunu. Şimdilik ben yola devam edeyim. bir saat kırk altı dakika yolum var. Arabayı bugün boşaltacağım. Tekrar yükleyip gelip Wels taraflarına, Maastricht taraflarına bir daha boşaltacağız. Bu turumuz böyle bir tur. Git gel yapacağız yani. yüz otuz yedi kilometre yolumuz var. Detayları sabah hava aydınlandığı zaman konuşuruz dostlar. Bu videoda büyük ihtimalle böyle güzel drone çekimleri de olacak. Eğer şayet yolda bir fırsatını bulup da çekebilirsem. Ekipmanları genişlettim. Bayağı kaliteli, sağlam sinema filmi çekecek kadar ekipmanlar aldım. Tabii bunun amacı da burada içerik ürettiğimiz için bunların birçoğunu tırda kullanacağım. Birçoğu dış çekimleri, dış çekimler için olacak.
Çektiğim güzel görüntüleri sizlerle burada paylaşmayı umuyorum. Arkadaşlar geldik. Yolu bitirdim. Burada hem yükleyeceğim. İlk başta indirip ondan sonra yükleyeceğim. Böyle bir yerdeyim. Şuradan girdim. Biraz dar tabii girişi falan. Şuradan döndüm. Böyle bekliyorum. Şu kırmızı kamyonun olduğu yere gidip malı indirip tekrar yükleyip yola devam edeceğim. Şu an onu bekliyorum. Saatte kaç olmuş? Bakalım. yedi otuz beş. Buradaki işimizi bitirdik. Şimdi yola çıkacağız. Tonajımız ağır. Buradan hemen sola döneceğiz. Her yer sisli. Yoğun bir sis var etrafta. Ee, buradaki yükümüz yine bira ama bu sefer dolu. Boş bira getirmiştik. on iki tona yakın galiba. Ya da daha mı çok? Bakayım S M R'de yazar. S M R'de yirmi üç ton diyor. yirmi üç tonluk yükümüz var. Araba full ağırlığında. Yani o yüzden otuz palet yüklüyor. otuz üç palet yüklese, yüklese geçecek ağırlık herhalde. Güzel böyle sisli değişik bir hava var. İki tarafı da açtık. Zor oluyor. Çadırın iki tarafını açmak oldukça zorluyor. Şöyle ev manzaraları.
Saat on bir buçuk gibi oradayım. Nasip olursa. Burada molamızı yapmış da bulunduk. on iki buçuk bire kadar da malı indirsek. Ondan sonra bir yükleme daha yapacağız. O da artık Almanya için olacak. Almanya'ya geldik, bir kez daha geleceğiz yani. Selam dostlar. Yollardayız. Şimdi Almanya'daki yük, Almanya'da yüklemiştik. Onu indirdim. Matrenk'te. Ondan sonra boş palet muhabbeti vardı. Onları halletmeye çalışıyorum. Etraftan biraz görüntüler sizlere. Linz'e doğru gidiyorum. Bildiğiniz gibi meşhur demirleri yükleyeceğiz. Şeyleri, Stahl, coil yükü var. Ağır tonajlı bir yük var. Onu yüklemeye gidiyorum. Oradan da rotamız Almanya istikameti olacak. Dostlarım. Sizlere tekerlekleri gösterecektim. Az önce lastikçiye uğradım. Lastikçide vidaları bir kez daha sıktırdım. üç yüz üç yüz elli kilometre yol yaptım lastik takıldıktan sonra. Ondan sonra geldim. Lastiklerimi, bijonlarımı sıktırdım. Artık daha bunları sıkmaya gerek yok diye düşünüyorum. Lastikleri size göstereceğim. Şimdilik böyle. Pek bir şey yiyemedim, yiyip içemedim. Yorucu oldu yani. Almanya'ya gidip geldim aslında. Passau, Passau'dan bir saat daha ileride bir yerde, mesafede. Yani sabah erkenden kalktık. Çalışıyoruz durmadan. Dostlar. Bunu GoPro on iki Black'le çekiyorum. Ekipmanlarda yenilikler yaptım. on iki Black. Beğendim kamerayı. Güzel yani. Başıma bir tane dolandırıcılık hikayesi geldi. Bu cuma günü bir şey yaşadım. Onu da sizlerle paylaşayım. Aklınızda olsun. Ben ilk defa duydum. Ya evde oturuyorum. Ondan sonra ya bir muhabbet oldu. İşte havalimanlarında valiz satıyorlarmış. Orada altı ay yedi ay beklemiş valizleri. Yer yokmuş diye. iki buçuk üç euroya satıyorlarmış. Benim de valizler eskimişti. Ben dedim ki ya en azından valiz yenilemiş oluruz. Hani. <laughs> Ondan sonra biz valizi yeniledik tabi. elli euroya patladı. Yani gidip yeni valiz alsaydım iki buçuk euroya ödemiştim. Ondan sonra dolandırıcıymış bunlar. Bugün de benden elli euro çekmişler. Yani elli iki buçuk euroya geldi. elli iki buçuk euroya burada valiz satıyorlar. Anlayacağınız valiz parasını verdik ama valiz yok. <laughs> Öyle bir sıkıntı oldu. Bundan sonra da zaten bu da bize bir ders olsun. Sonradan ben uyandım iş ya. Dedim bunlar ne adres sordu ne bir şey. Parayı ödedik. Nasıl yapacağız? Ondan sonra internetten araştırdım. Gerçekten bunlar dolandırıcıymış. Böyle bir dolandırıcılık yöntemi varmış. Burası Salzburg Straße. Bakın şurada bir akücü var. Etrafı da tanıtayım sizlere. Banner. Çok eski bir akü şeysi. Buradan da çok yükleyip İtalya'ya çok gittiğim olmuştur. Orada da şimdi bir tıra öyle yüklüyorlardı. Banner'ın yükleri. Audi, Porsche var. Geçen şu inşaat firmasına bir mal indirdim. Burası büyük Porsche, Audi yeri. Linz'e doğru gidiyor artık. Burası Linz sınırı. Vallahi yorgun hissediyorum biraz. Yorgunum. Förster'e gidiyorum şimdi. Koy yüklemeye. Ondan sonra bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek durumlar.